Alp imkansız koyayım bu oyunun YouTube olması.
Arkasında geceler. Yüzleştim aynadaki benimle. Konuşur sadece bedenim. Farklı evrenlerde bir deliyiz. Öğrenemedik aklı hangimiz. Ruhumun
Alp, Alp YouTube geliyor Alp.
Şimdi birden nasıl oldu ki bu aynadaki.
Fara Breach ne alaka ya?
Breach alın dediniz, aldım.
Ne?
Abi ne alaka? Breach oynadın mı sen hiç Breach Abi Deadlock
Abi Deadlock alaydın ya sen Fahri abi.
Breach dediniz ya.
alsaydın Deadlock.
Kim dedi Breach?
Furkan abi dedi.
Abi Deadlock map'i burası ya.
Ya.
Sabahtan beri ben konuşuyorum. Abi sen oynarsın da hani Deadlock'ta daha iyi oynardın.
Evet, Deadlock olsa daha iyi.
Yani.
E niye abi Deadlock almadın?
Alp imkansız koyayım bu oyunun YouTube olması. Olursa da YouTube şimdiden selamun aleyküm ama hiç sanmıyorum.
Kardeşim.
Üstüne gitmiş lan. Kurefe. Efe. Kurdum. Helal olsun.
doksan.
Hey hey gelin buraya buraya.
Ben neredeyim koyayım?
Aşağıda.
Ben nerede olduğumu bilmiyorum ki, bir yere girdim çıkamadım. üç gün sürdü gelmem. Midden dönüyorlar.
Bir düşman kaldı.
Oğlum paramız var, herkes full çeksin, herkes kalkanı full çeksin.
Ya?
Ben marjinal adamım, kalacağım böyle.
Ben de marjinal adamım, ben bonus yapacağım.
Rami o zaman. Rami yiyin o zaman ikiniz de.
Bir düşman kaldı.
Bizim geldiğimiz yerden de.
C T R L kurtardı ha seni. Ben yemedim, atabilirim smoke her an.
Biliyoruz
Adamlar eko zaten.
Bakayım beş kilim var, dördü reis.
Yedik bıçağı, yedik bıçağı, yedik bıçağı.
Biraz
Ultim hazır.
Bir dakika.
Bakalım herkes neredeymiş?
O da oradaydı, o da oradaydı.
Oo, <laughs> ben öleceğim.
kırk vurdum. Alp, Alp YouTube geliyor Alp. Alp.
Heaven var.
Benim.
Ya.
Var abi senin.
Sırası bende. Bir düşman kaldı.
Burada mı hala?
Burada burada bende. Aa kırk beş burada.
Kaldıracağım abi seni. Bir saniye.
Aa. Aa.
Bıç.
Dikkat dikkat.
Hop kaç. Adamsın havada.
Çok dikkat edemedi, çok dikkat edemedi.
Aa nasıl kör olmadı lan?
Kelle bacağı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dedeyim.
Bir düşman kaldı.
Spike'ını al. Spike'ını al.
Alayım abi alayım. Bende B on iki var biliyor musun abi?
Ne ne nedir bu sürekli arkalama çabanız? Demiş Scary Scary Scary.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Smoke içi, smoke içi çıktı Reyna. Yakın gelecek, pompalısı var, onu getirtme yakına.
Aha içeride. Kayaya doğru atsana.
Bir düşman.
Abi
Bırak bana bırak.
Bıç bıç bıç. Kafasına atla bıç, kafasına atla bıç, kafasına atla bıç ne olur.
Bıç gelmez abi, ses verirsin. Asiktir.
Takıl abi, bridge sana yakışır.
Lan benden üç fazla vurmuşsun. Gören de şey yapacak.
O B oyuncusu.
Üç üç gün içinde burada.
Burada mitte mitte.
Ferah burada onu. Şey yapmayın.
Şak yapacağım. Ay.
Efe ne yapıyorsun Efe?
Abi bırak atayım ya.
B var.
Burası.
Girdi girdi girdi.
Beyz uçtu.
Tuzağım yok edildi. Kafes tetiklendi. Kafes tetiklendi.
Spike yerleştirildi.
Çöz ya.
Heaven.
Bir düşman kaldı.
Ay çok çirkin vurdum lan.
Ara sıra kalmadı.
Savunucular kazandı.
Yeah.